Yeni Karahisar arkadaşlar, şimdi gelelim daha önceden belirlenmiş gündemlere. Yeni Karahisar, Yeşilyurt, Esentepe, bir de daha önce bunlar yeni yapıldı ama bir de daha önceden Hürriyet Mahallesi'nde yapılmış olan parklarımız var. Dört tane. Şimdi ben sırayla gidiyorum. Yeni Karahisar Mahallesi'nde o park daha önce yapılmış, biz yenileme çalışması yaptık ve oraya şey aletler koyduk. Ee, yani çocukların oyun oynayacaklar, oyun aletleri koyduk.
Oyun Oynayabilecek.
Bir de okulun bahçesine yaptık. Okulun bahçesine yaptıklarımızı gündeme almadık. Niye gündeme almadık? Zaten okulun bahçesinde onlar, okulun.
Millet
Biz yaptık ama hani okulun bahçesinde hizmet veriyordu. Ama diğer üç park bir de e, daha önceden Hürriyet Mahallesi'nde yapılmış olan bir park var. Onlarla ilgili oraya isimlerin verilmesi ve tabelaların asılmasıyla ilgili bir gündem getirdik. Şimdi Yeni Karahisar e, Mahallesi'nde daha önce o yapıldığı zaman Yeni Karahisar Belediyesi belde olarak hizmet verirken Hacı Avcı, Şehit Hacı Avcı ki hala da ben uygun olduğunu düşünüyorum. O beldemizde, mahallemizde bir tane şehitimiz var. Onun isminin verilmesinin ve devam ettirilmesinin Ulaş Belediyesi Şehit Hacı Avcı e, Çocuk Parkı olarak
Karahisar mı olsun?
Karahisar.
Ya Karahisar Mahallesi zaten.
Bunu teklif ediyorum arkadaşlar. Başka bir teklif olan var mı? Peki oylarınıza sunuyorum. Oranın adının Şehit Hacı
Şey, şey,
Zaten bizim aynı devam.
Uygundur, olsun zaten.
O Yüksel Var onun kazanı devam.
Tamam.
Hacı Avcı.
Zaten Hacı Avcı.
şey, Uygun yani.
He. He.
Hı.
Zaten aynı devam edecek yani.
İkincisi.
Değiştirmek ise o karşı tabii yani.
İkincisi arkadaşlar, Yeşilyurt Mahallesi'nde bir park yaptık. Şu anda da hizmet verir durumda zaten. Ufak tefek eksiklikleri var. O caddenin adı malumunuz olduğu üzere Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi. Ve biz hem caddeyle uyumlu olacağından hem de bir Sivas'ımız için değer olduğundan dolayı o caddenin adının da, daha doğrusu o parkın adının da Muhsin Yazıcıoğlu Çocuk Parkı olarak konulmasını teklif ediyorum.
Çok da uygun.
Biz de öyle düşünüyorduk.
Zaten az önce de biz Zeki abiyle yengen de biz onu düşündük dedik.
Aynen şey düşünüyorduk.
Orası böyle böyle uygun olacaktır.
Evet.
Oranın Muhsin
Çok iyi yapmış.
Ayrı
Peki.
Yazıcıoğlu Caddesi olmasına nazaran orada parkı da öyle düşündük.
çok da güzel. Çok da güzel.
Peki. Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Uygundur.
Peki. Esentepe Mahallesi'ndeki e, çocuk parkımıza Esentepe Mahallesi'nde malumunuz olduğu üzere bir hayırsever tarafından bir cemevi yaptırıldı ve o hayırseverin de büyük miktarda, yani trilyonlara var, varan he, bir yatırımı söz konusu oldu mahalle halkına yönelik.
Rıza Ünal.
Şimdi orada yaptığımız parka da e, Rıza Ünal Çocuk Parkı adının verilmesinin uygun olacağını düşündük. Başka bir teklifiniz var mı arkadaşlar?
Yok.
Peki. Oylarınıza sunuyorum. Peki, oy birliğiyle.
Bir de Hürriyet Mahallesi'nde daha önce yapılmış ancak isim verilmemiş bir parkımız vardı göl kenarındaki. Oraya da göl kenarında oluşundan dolayı falan göl vesaire, Hürriyet Mürriyet biraz içi hani şöyle nasıl diyeyim genel bir tabir olacağından ben bize özgü, Ulaş'ımıza özgü olsun istedim. Ve şöyle düşünüyorum. Oraya da bizim önemli bir değerimiz var, bir aşığımız var. Biliyorsunuz Baharözü köyünde. Aşık Feryadi Çocuk Parkı isminin verilmesini uygun olacağını düşündüm.
Olabilir, şey değil yani.
Peki arkadaşlar, başka bir teklif yoksa oylarınıza sunuyorum.
Şey değil. O bizim çevremizdeki insan.
Aşık
Çevrede insan.
Feryat.
Aşık Feryadi Çocuk Oyun Parkı.
Şeyde Mustafa geçiyor da neyse Feryat yani.
Feryat olarak
Feryat
Yok yok, Feryadi
tanıyorlar.
olarak tanıyorum ben. Mustafa kim tanıyor?
olarak biliniyor.
Feryat olarak.
Mustafa Çağnak olarak tanıyan kimse yok.
He.
Feryat.
Peki arkadaşlar, bunun dışında da Kaymakam Bey ile şöyle bir karar aldık. Başta şehit veren e, köylerimiz olmak üzere büyük köylerimizin ve sonra da zaman zaman nüfusu daha küçük olan köylerimize sırayla isim, şey, park yapalım, çocuk parkı verelim ve bir paylaşım yaptık. Mesela Küpeli, işte Patır'ı, Karacaları, Baharözü'nü e, Kaymakam Bey yapacak. E, iki tane. Biz de iki şehidimizin olduğu parkı. Şimdi bu parklarla ilgili bizim garajımızda park da var. Eğer meclisimizin mecliste uygun görürse bu iki köye, Bostankaya ile aşağıda köylerine şehitlerin adına birer tane park yapılmasını teklif ediyorum. Bu konuyla ilgili peki oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler arkadaşlar. Peki bu parkların yapılması durumunda Bostankaya Bostankaya köyündeki Bostankaya köyündeki çocuk parkına Hakan Topçu ve Yasin e, Tosun Çocuk Parkı isimlerini he, iki isim.
Alo. Evet. İki isim yani. İki tane şey var. Bostankaya'da.
İki ismin verilmesini teklif ediyorum. Kabul edenler. Peki.
Bostankaya isimleri tam alabilir miyim?
Yasin Topçu,
Ya e, Hakan Topçu, Yasin
Böyle Hakan Topçu, Hakan Topçu, Yasin Tosun.
şey Hakan Topçu, Yasin Tosun. Yani yanlış.
Yasin Tosun.
Peki Aşağı Ada köyünde yapılacak olan parkımıza yapılmasının ardından Muhammed Onur Demir isminin verilmesini, şehit polisimizin isminin verilmesini teklif ediyorum.
Onur Demir.
Kabul edenler uygun. Peki arkadaşlar, sonradan gündem.
Muhammed Onur Demir.
Şey, Hı? Şey diyorsun. Yakında tabii tabii.
Başkanım bunu biraz daha geliştirebilir misiniz? Hani imkanınız varsa belediyenin hani köylere biraz daha yaygın olursa. Bizim de köylerimiz var.
Elbette.
Örneğin biz de encümeniz.
Öyle.
Mesela köyümüze diyebilirler ki yani bizim encümenimize, bizim köyümüze de çocuk parkı yapılmış.
Tabii.
Yani he, onu he,
Devam edeceğiz Cengiz Bey. Sizi e, şey yaparım yani bu konuda e, nasıl diyeyim temin ederim. Devam edeceğiz.
yani ben şahıs kendi köyüm için değil yani genel Ulaş'ın kırk kırk iki bare köyü var bizim köyümüz.
Ama öncelik yok. Tabii.
Yani bu, he.
Hepsi alsın. Hepsi alsın. Şimdi çocuk parkını hepsi alsın, çok maliyetli bir iş de değil. Yani onu ortalama
Yani o zaman güzel bir şey olur başkanım yani. En azından Ulaş Belediyesi de yani.
e, yalnız onu mesela hem peyderpey halledebilmek hem de mesela şunu birinci önceliği şehit olan köyler.
Doğru başkanım.
Dedik ki hani şimdi birine yapılıp da öbürüne yapılmazsa e, bir gücenme olacağından. İki,
Aynı anda bende de var mesela bak şimdi oradaki şey
yap kaymakam mı?
Orada kaymakam Bey yapıyor dedi ya, kaymakam Bey orayı.
yapıyor. Yapamıyor.
Şimdi bak kaymakam beyle iş bölümü yaptık. Baharüzü büyük, doğru mu?
Evet.
En büyük köyümüz hatta. Yani Karahisar mahalle oldu. Baharüzü en büyük köy. Küpeli büyük ve şehidi var, doğru mu?
Evet.
Şey var, iki tane var.
Ondan sonra yine büyük köylerden Karaca var. Yani nüfus olarak. Ee, orayı yapacak e, Kaymakam Bey.
Hatırladım.
E, Patırı şehit olduğu için
Her şey işte her şey.
Evet.
yapacak. Bir e, yani tam bilmiyorum ama yani büyük köylerden başlamak üzere şu anda beş tane kaymakam bey yapacak. İki tane biz yapacağız. Ondan sonra da fırsat buldukça mesela yani peyderpey kaynağını ayarladıkça bu işlem devam edecek. Yine mesela bizim üzerimize düşenler de olacak. Kaymakamlığa düşenler de olacak. Zaten daha önce bulunup da belediye tarafından çeşitli sebeplerle temin edilmiş üç köye daha yapıldı zaten. Şey, mesela Demirci'yle yapıldı. Ee, derneğin kendi almıştı. Bizim garajda duruyordu.
Evet.
Ee, götürüldü koyuldu.
Evet. O yıllardır var Hüseyin Hoca'nın abisi. Onu mu diyorsun?
He, ondan sonra Şenyurt Köyü ile ilgili yine bir e, hayırsever bir desteği vardı. Bir hediye vardı daha doğrusu öyle diyelim. O da Şenyurt'ta koyuldu. Yine Sancaktepe Belediyesi'nden gelen bir hediye vardı. Kovalı'ya koyuldu. Yani böyle oldukça zaten peyderpey e, şey Hı hı.
Bu konuda bir şey söyleyebilir miyim başkanım? Yani e, bu, bu başkan bugüne kadar niçin gündeme gelmedi? Yani illa şehit mi gel, gerekiyor yani?
Nasıl?
Şimdi hemen e, öbürlerini sıralamışız Kaymakam Bey'de zaten. Geri kalanları da şehit mi beklememiz lazım?
Yok yok dedim ya, nüfusa göre.
Yapacağız diyor ya işte.
Kralın baksana.
Hayır hayır bak.
Şimdi e, yani yanlış anlaşılmasın ama burada bir e, seçim esnasında duygu sömürüsü olmuş olur bence.
Yayınlarım var.
Hayır.
Yani
Burada yok mu?
Ya bunun şimdi çocuk parkı.
şimdi demek çok önceden niçin gündeme gelmedi bunlar?
Bak öncelik, öncelik birinci öncelik şehit olan yerler.
Burada.
Ondan sonra ikinci öncelik nüfusu olan yerler.
Bitirler ama herhalde ya. Ama meclisin farklı numarası.
Şimdi mesela Karak mesela atıyorum Baharöz. Bin tane adam yaşıyor.
Ne diyor?
En büyük köyümüz.
Ya hizmet e, tabii ki önemlidir de fakat bu bugünleri beklemenin şeyi neydi yani bu son
Hayır bekleme değil.
Başkanım,
bir ay içerisinde
Mesela ne var?
Ali Haydar abi diyor ki bütün köylere yapılacak olan parkı böyle sıralamaya koyalım diyor.
Ne var? Evet.
Şehit olursa yıkılmasın diyor.
Evet.
Yani
Yani bu yüksek bir şey değil.
Akşama söylüyor.
Haydar.
Haydar amca diyor ki yani şehidi mi bekledik bunu yapmak için diyor.
çirkin bir olay oluyor bence. Benim kendim yani
Ya hayır.
Öyle diyor da işte.
biraz ters geliyor benim anlamam.
Ama yanılıyorsun bu konuda. Niye yanılıyorsun biliyor musun? Biz bu işe başlayalım. Ee, biz bu yeni değil. Ta Mart'ta Nisan'da ki o zaman da biliyorsun şehit haberleri falan yoktu.
Ama hiç böyle bir, en azından bir e, şey koyabilir misiniz yani niçin arkadaşlar?
Niye gündeme gelmedi onu söyleyeyim ben. Niye gündeme gelmedi? Bir dakika onu da açıklayayım ben. Yasal olarak açıklayayım. Şimdi belediye sınırları içerisinde olan yerlere meclis kararı gerekmez. Yani belediye uygun gördüğü yerlere gider parkını yapar.
Yani Ulaş'ın içi, Karahisar'ın içine yani.
Ha, biz onları yaptık zaten ve bunu beklemedik zaten. Buna meclis kararı gerekmiyor. Mesela Hürriyet Mahallesi'nde yapalım. İşte Yeşilyurt'ta yapalım, Karahisar'da. Ve biz bunları çalışmaları daha önceden yaptık. Ve bu yapılalı da çok oldu. E biliyorsunuz yani. Ta okullar, okullar tatile girmemişti henüz Mayıs ayında falan.
Yok, tamam onlara karar.
Ve o zaman şehit meyit yoktu. O bahsettiğim o üç köyle ilgili de onlar bir şekilde hediye. Yani velhasıl kelam şimdi biz belediye marifetiyle yapacağımız yerler meclise getirdik, kararımızı aldık. Bizim şimdi şu anda e, belediye sınırları içerisinde gözüken yerlere yapılması için meclis kararı gerekmiyor. Belediyenin hizmet alanı dışındaki yerlere hizmet götürebilmek için meclis kararı gerekiyor. Onun için şimdi gündeme geldi. Yoksa bu çalışmalar, park yapma çalışmaları bizim daha Nisan ayında başladı.
Karacalar var mı başkanım şu an?
Karacalar Kaymakam Bey yapacak.
Kaymakam Bey.
Yani. Peki arkadaşlar.
O zaman benden bir Haydar amcanın köyü mü kalıyor? <laughs> Şey,
Ya zaman zaman yapılır yani.
o var.
Çok şey değil ya. Bak ben şehitler olmasa çok da
O civarda.
Bizim
e, belediyenin bütçesine zarar verecek diye
bizim o
Ben şöyle bir
ben
mahalleye bak.
baktım hepsi yapmış, bir benden Haydar amcanın köyü kalmış.
gerçeğini söyleyeyim yani.
Başkan belki onu gündeme getirelim.
Şey değil yani.
Bizim köyü ne zaman yapacak?
<laughs> Bak dedim ya.
Bizim mahalle her taraftan kalabalık. Bizim mahalleye yapılması gerekiyor.
Ya Cengiz Bey.
Ha o
Evet.
Şimdi bunun şu çoğunluğu
Cağ şeyin oraya.
Bak bak öyle değil.
Ulaş'ta her taraf park ya.
zaman zaman
Parkta ne işiniz var?
Şöyle.
Cenab-ı sizin kapının
Zaman zaman da ne zaman?
Bak
Ben onu
arkasında.
şimdi Cengiz Bey e, nüfusu ön plana alarak hepsini peyderpey kaymakamlık
soruyorum.
çok maliyetli bir şey mi bu ya?
alarak çok değil. Yani diğer mesela altyapıya altyapıya bakarsan bunlar devede kulak.
Ya var tabii maliyeti var ama
Gene yirmi, gene bu yirmi milyon.
E yani bedava yapılmıyor.
Bizim belediyemize göre ağır yük bunlar Zeki abi. Maliyetli derken belediyemizin bütçesine göre maliyetli yani.
Başka
Ama bir başka belediyeye göre dediği gibi başkanım devede kulak yani. Ama bize göre değil yani.
Hayır hayır. Altyapı hizmetlerine göre falan da çok pahalı değil.
Altyapıyla bu Karahisar'da yok.
Alt yap.
Yani mesela en basit yüz metre bir yer bize daha fazla ama yere mal oluyor, pahalı.
Altyapı derken altyapı başladı.
Başladı. Şu anda fiilen devam ediyor arkadaşlar. Hatta az önce oradaydım ben.
Şey, üçü birden başladı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, inşallah.
Ulaş'a hayırlı uğurlu olsun.
Su, kanalizasyon ve şeyle e, imarla ilgili çalışmalarımız fiilen başladı.
Su hangi safhada?
Su e, şu anda depoyla ilgili bir proje çizimi safhası var. Diğer borularda döşemeye başlıyoruz. Şey, depoyu bekleyeceğiz ondan sonra.
Kapalı mı yok kalacak mı?
Deponun yapılmasını. Peki arkadaşlar, geçiyoruz sonradan gündeme alınan madde. Şimdi benzinliğin orayla ilgili. Arkadaşlar, o benzinliği biz ihaleye vermiştik. Yusuf Budağ.
Evet.
Yusuf Budağ'ın vefatından sonra orası boşaldı. Belirli bir süre onun malzemelerinin bir kısmı da şeyde kaldı. Ee, sonra bir ihale daha yaptık.
Bir ihale daha yaptık.
İhaleye katılan olmadı.
Katılan olmadı.
Ondan sonra belli bir süre içerisinde biz orayı önce düşündük. Bak mesela ihaleye katılan olmadığı zaman biz orayı düşündük, dedik ki birini çağıralım. Herhangi bir yol yetkimiz var. Ee, mesela uygun bir bedelle al sen çalıştır diyelim. O konuyla ilgili de e, çok fazla talep olmadı. Ardından orayla ilgili e, hiçbir şey satılmadan bomboş kaldı birkaç ay geçti. Bunu da bilirsiniz. Ancak çiftçilerden e, ve özellikle oraya gelen yani kullanan vatandaşlarımızdan sürekli o konuyla ilgili şikayet aldık. Yani niye burası böyle mağdur oluyoruz, geldiğimiz zaman bir şeyler bulmak istiyoruz filan diye. Biz de o konuyla ilgili vatandaşı mağdur etmeyecek şekilde ufak tefek bir şeyler satışını istedik ve çocuklar kendi kendileri alıyorlar. Eğer şunu, şunu istiyorsanız, şunu diyorsanız mesela orayı gene ihale yapalım.
Onu çalışanlar.
Hatta şunu hemen ihaleye çıkartalım orayı.
Bir çalıştırmak isteyen arkadaşlar olursa olur.
O ihale, ihale süresi, bak o ihaleye normal vatandaşlardan katılan olursa olur. Farz edelim yine olmadı ihale. Katılım. Bulun arkadaşlar, hemen verin.
Şimdi başkanım burada bak.
Benim civarın adıyla oluyor mu başkan?
Yok.
İhale olmadığı zaman.
Şimdi burada yanlış anlaşılma olmasın.
Yok. İhale olmuyor.
Oranın açılmasına, çalıştırılmasına, birilerini çalıştırdığına kesinlikle karşı çıkmış değilim.
İhale olmuyor. İhale olmuyor. Evet.
Yalnız şuradaki buzdolabı çalışıyor belediyenin. Şuradaki işte bilmem şu çalışıyor belediyenin.
Evet.
Yer işgali belediyenin. Yani burada bunlar olurken e şimdi birilerine de orada sen çalış diyemiyorum. Bu adamlar buradan para kazanıyor mu? Çalışıyor mu? Kendileri giremiyor mu ihaleye? Soksunlar bir tanesini ihaleye. Onun adına çalıştırılsın, çalışsın.
Bak şimdi. Ben de, ben de şunu söylüyorum. Para mara kazandığı yok orada.
Yani, yani nasıl?
Para falan kazandığı yok. Çok yani öyle zaten sa Peki biz de şöyle diyoruz bak.
Dışarıdan öyle görünmüyor ama başkanım ben dışarıdan milletin sesini de duyurmak zorundayım burada.
Biz de şöyle diyoruz.
O konuşulanı da söylemek zorundayım. Buraya geldim mi böyle hep birinin şeyinden değil, orada dışarıyı buraya yansıtmamız lazım. Burayı da dışarıya yansıtmamız lazım.
Doğru söylüyorsun, doğru.
Hayır, yansıtalım. Ama ben olanı söylüyorum. Şimdi orada oradaki şu andaki durum sadece vatandaşlar mağdur olmasın diye kendi işçilerin kendilerinin yaptığı çalışmalar. Başka bir şey yok.
Ve onunla ilgili de işte söylüyorum. Gelecek haftadan itibaren hemen ihale sürecine başlarız. Bak şimdi eğer yine o ihalede oraya
Kilit durursun başkanım, ihalede kimse girmiyorsa illa da birileri çalıştırsın
ha, ya ama bir dakika.
Ya o belli
Hayır.
diye, illa da birileri rant
bir normal bir buralar
Hayır.
sağlasın diye bir şey yok burada.
Kilit.
belli bir daha
Kilit durursun çok çok. Tamam kardeşim eşyalarınızı çekin dersin, belediyenin şeyi boş kalsın. Veya da belediyenin bünyesinde çalıştırırsın.
Hayır bak şimdi kilit belediyenin bünyesinde oraya bağladığın adamı kurtarmıyor.
Yani
Hep zarar başkanım.
ama çalışan da belediyenin personeli.
Evet. Hayır.
Orada şu andaki o satışı yapan eleman belediyenin personeli.
Satış.
O kendine satarken kurtarıyor da bize
O elemanla o şey
Güzel.
satarken niye kurtarmıyor ki yani?
O iş karman çorman olur. Onu ayrıyeten birini.
Hayır yani.
Peki arkadaşlar o zaman şöyle diyorum.
Ben ihaleyi başlattım.
Pazartesi ihaleyi başlatıyoruz.
Tamam.
İhaleden sonra şayet e, şey çıkmazsa, hani talip çıkmazsa,
Talip.
Talep çıkmazsa
ondan sonra Erbelsan'dan işkur işçilerinden birini görevlendirerek devam ediyoruz.
olur. Hayır bugün oradaki elemanlar kendine satış yapabiliyorsa başkanım, bizim belediyenin adına da satış yapabilirler. Veya da ihaleye çıkartıp belediyeye bir katkı sağlayabilirler. En azından elektrik parasını kurtarabilirler.
Şimdi ihaleye çıkıyoruz. Bir daha talibi bekliyoruz.
Resmi olmuş olur diyor Cafer Bey.
Tamam, tamam.
Tabii canım.
O zaman belediyenin adına çalıştırır.
Hayır hayır.
Yapacak.
Talip olursa benim kendi görüşüm,
Olursa verirsin.
Talip olursa verirsiniz.
kendi
Evet.
Bak adamlar çalıştırıyormuş, biz talip yok arkadaş burayı devam
görüşüm vatandaşa vermek.
Tabii vatandaş o.
ettirmek istiyoruz derse yine e, kendilerine girme hakkı varsa kendileri girsin. Yok kendilerine girme hakkı varsa dışarıdan kendi güvendikleri biriyle sözleşme yapıp girsinler.
Ya e, şimdi onun süreler var. Onu bekleriz.
Yani.
Talip eden olmazsa bizim pazarlıkla verme şansımız var, hakkımız. Pazarlıkla verme yolu da olmazsa ondan sonra Erbelsan devam ediyor.
Başkanım şahıslardan ihaleye giren olmazsa Erbelsan şirketi olarak Veysel girsin ihaleye. Erbelsan şirket müdürü olarak.
Olur.
Evet.
O da olur.
Tamamen ticari olduğu için Erbelsan'a uygun.
Başkanım şunu da Veysel Bey'i bir çağırak, şunu bir açıklığa kavuşturak. Burada mecliste milletin içerisinde bu açıklığa kavuşsun.
Şimdi bak. Bak Cafer Bey, onu tekrar söylüyorum.
Burada Elbelsan'dan çıkış yapılmış, ödenmiş maaş var.
Onu tekrar söylüyorum. Oraya giriş yapılmış yapılmamış ona bakacağım.
Şimdi bir şirkette, bir şirkette giriş yapılmadan sigorta yatmaz, para ödenmez.
Yalnız bak şunu söyleyeyim. Bak şimdi. O şirket bizim hepsi beraber toplu o karardan sonra toplu yirmi beş kişi istihdam edildi. Ve o yirmi beş kişi istihdam edildikten sonra da o şirketten çıkan iki kişi oldu. Bak bir daha söylüyorum. İşte siz onu yazılı olarak yazarsınız, benden tarih tarih, sayıyla, tarihiyle filan yazılı size cevap veririm. Şimdi e, aslı olmayan şeyin nesini görüşeceğiz?
Nasıl aslı yok başkanım? Elimde belge var ya.
Ya aslı yok kardeşim, o Erbelsan'la aldığımız kararla ilgisi yok.
Belge var orada.
Ya ben sana belgeyi ben de vereceğim sana. Belge vereceğim sana.
Belge var burada başkanım.
Ya ben de sana belge vereceğim.
Ne, nasıl bir belge vereceksin? Ona neye dayanarak?
Ya vereceğim işte, sen yazılı vereceğim, ben de sana yazılı belge vereceğim.
Başkanım bu şirkete bu giriş yapmasa Şey, bu adam buradan para alamaz.
Bak arkadaşlar daha, daha önce de ona benzer bir şey yaptık.
Berber salonunda çıkış yapamaz burada.
yirmi beşer kişilik liste var ya.
Daha önce daha önce de yaptık ona benzer.
Oradan devam edelim. Listeler var yirmi beş.
Daha önce de yaptık ona benzer. Şey, bu acil durumlarda hizmet alımı yapıyoruz.
Beşinci ayın altısı kardeş.
Buyurun beş gün.
Beşin, altıncı ayın beşi.
Her şey temizlikçilere yapıldı.
Daha önce de yaptık aynı şeyi. Siz onu bana yazarsınız, ben de size belgesiyle.
yirmi dördü. Altıncı ayın yirmi dördü giriş tarihi, işe giriş tarihi.
Peki arkadaşlar, başka. Peki, toplantıyı kapatıyorum.